Selamlar. Mesleksiz toplumların çoğunda ideolojiler bir meslekmiş gibi anlatılmaya çalışılır ya da sunulur. Adama sorarsın ne iş yapıyorsun? Ben milliyetçiyim, ben vatanseverim, ben Müslümanım. Kardeşim o memlekette yaşayan herkes Müslümandır. Sonra bunlar bir meslekmiş gibi ileri söylenip atılacak, önce cevap verilecek şeyler değil, konular değil. Hatta bunlar hiçbir zaman söylenmeyecek meseleler. Ben Müslümanım ne demek yani? Bana göre biraz ilkel bir anlayış bu. Çünkü Müslümanlık yeni mi yayılıyor ki? Yani sen o bölgede Müslümanlığı yaymaya mı çalışıyorsun? Ben Müslümanım, sizi Müslümanlığa davet ediyorum. Gelin siz de Müslüman olun. Bu saatten sonra toplu olarak Müslümanlığa katılanlar ya da ne bileyim çok ikna edeceğin bireysel de olsa bir menfaat ilişkisi yoksa çok ikna edeceğin kitleler olmadığına göre ben Müslümanım demek, Müslümana Müslüman propagandası yapmak bana biraz ilkellikmiş gibi geliyor. Milliyetçilik ve vatanseverlik de biraz öyle. <clears throat> Yani bunun reklamı yapılmaz. Milliyetçilik ve vatanseverlik o ülkeye ve o millete aidiyet duygusuyla bağlı olanların herkesin içinde var. Eskiden sorardı ne iş yaparsın? Serbest meslek. Şimdi serbest meslek kalmaması gerekirken bugün de hala işsiz güçsüz, mesleksiz yığınlar serbest meslek. Ben işim gücüm yok diyemiyor. Ben milliyetçiyim diyor. Ben vatanseverim diyor. Bunu zaman zaman abartılı bir şekilde arabalarının arkasına falan da yazıyorlar. Buna biz Türk'e Türk propagandası, Müslümana Müslüman propagandası yapmak diyorum ben buna dediğim. Yani biz ya da ben böyle diyorum. Genelde bu şekilde diyenler de var zaten. <clears throat> Bazı yerlerde okurum ben. Türk'e Türk propagandası yapma. Müslümana da Müslüman propagandası yapma. Gerek yok. Çünkü bu ikisi biraz izafi kavramlardır. Türkçülük, milliyetçilik, vatanperverlik, vatanseverlik ve Müslümanlık izafidir. Yani kişiden kişiye, yerden yere, bölgeden bölgeye de değişebilir. İhanet içinde olmadığın sürece herkes kendi vatanının milliyetçisi, kendi ulusunun Türkçüsüdür. Kendi milletinin Türkçüsüdür. Dolayısıyla kendi dininin de dindarıdır. Ama bunu abartıya vurursan, sen abartıya kaçırırsan, ben senden daha iyi Müslümanım, ben senden daha iyi Türkçüyüm, ben senden daha iyi milliyetçiyim abartıya kaçırırsan bu sefer karşıdaki de Kendi bildiği doğrultusunda cevap hakkı doğuyor. Ha bu Türk'e Türk propagandası yapmak ya da Türk milliyetçisi olmak suç mu? Değil tabii ki. Ancak bunun bir adım öbür tarafı, yani benim milletimden başka üstün millet yoktur dersen o zaman iş ırkçılığa giriyor işte. Yani oradaki kırmızı çizgiyi de iyi görmek gerekiyor. Hep ben söylerim, Bakara suresi 47'deki gibi ben İsrailoğullarını üstün yarattım diğer toplumlardan gibi bir ayet olursa bu İsrailoğulları açısından bir ırkçılıktır. İsrailoğullarının son zamanlarda ırkçılığı da aldı başını gidiyor. Neyse, konumuz o değil. Ama bu ayeti de unutmamak lazım. Yani böyle bir ayet Kur'an'da ne geziyor diyeceksiniz. Yani ben İsrailoğullarını üstün kıldım. Burada ırkçı olan kim? İsrailoğullarını mı? İsrailoğulları mı? <clears throat> Yoksa haşa Tanrı ırkçı olamayacağına göre ırkçı olan ya da ben seni diğerlerinden üstün kıldım diyen zihniyet nasıl bir zihniyet acaba? Bazısı şimdi diyecek ya Kur'an sorgulanamaz. E kardeşim, ben sorgulamıyorum da sen de mantıklı bir cevap ver bakalım bana. İnançlar milletleri ve toplumları artık birleştirici olmaktan yavaş yavaş uzaklaşıyor. Yani önceden bir din kardeşliği edebiyatı vardı. Bir Müslümanlık edebiyatı vardı. Bir milliyetçilik edebiyatı vardı. Artık şimdi kozmopolit, karma karışık, heterojen bir yapıda bunların pek esamesi okunuyor gibi değil. Son zamanlarda zaten bölgesel olaylarda da biz bunu görüyoruz. Yani ben eğer o Müslümansa ben değilim. Ya da eğer onun anladığı milliyetçilik öyleyse ben öyle milliyetçi değilim diyen yüksek sesle söylenen sözler duymaya başladık. Adama soruyorum. Diyorsun ki senin oğlun ne iş yapıyor? Yan taraftan hemen birisi, başıma geldi çünkü. Ya oğlu çok milliyetçi canım. Ya milliyetçi olmak bir meziyet değil yani. Bir sıfat değil milliyetçi olmak. Bir meslek de değil. Ne iş yapıyor? Milliyetçi dedik ya der gibi bir laf vuruyor. Oğlum ne iş yapıyor? Vatanperver, vatan sevdalısı bunlar. Bunlar vatanın savunucuları. Kardeşim iş başa düşünce sadece savaşa o gitmiyor. Hepimiz gidiyoruz. Hepimiz gideriz zaten. Ama o an görevde olanlar şehit düşebilir. Orada da muazzalı bir durum var. Yani çok anlaşılmayan, sanki birazcık ne bileyim ben, şehit düşen çocukları korumayan, Bir zihniyet varmış gibi geliyor ortada. Çünkü ben farklı bir laf söyleyip şehitlere saygısızlık etmek istemiyorum. Kesinlikle öyle bir şey değil. Onlar hem başımızın hem kalbimizin hem baş tacı hem kalbimizin en derin köşesinde yer alan canlarımız şehitler. Ama önemli olan onların şehit düşmesinden gurur duymak ya da onların şehit düşmesini bir slogan haline getirip bir menfaat aracı olarak öne sürmekten daha çok o çocukların şehit düşmemesini sağlamaktır. Esas vatanperverlik bence odur. Geçen memlekete gittiğimde bir iki mezarlığa giderim ben her gittiğimde. Yine gittim. Çünkü benim büyüklerimin mezarlarını ziyaret ederim. Detayına girmeyeyim. Dolaşırım bir iki mezarlığı. Mecburen dolaşırım. Orada bir iki tane mezara denk geldim. Biraz tuhafıma gitti. Orada şehit yazılı zaten çocukların mezarlarının üstünde bazılarının. Başka bir mezar daha gördüm. Ona da böyle şey yapar gibi, nedir, lahit yapar gibi, sanduka yapar gibi yükseğe almışlar. Üstünde şehit babası yazılıydı. Biraz güldüm, <laughs> tuhafıma gitti. Ya o şehit, hadi neyse o çocuk. Yani mezarını nasıl yaparsan yap, şehit şehittir. O Allah'ın yanında ya da peygamber en yakın yerde ki bizim inancımıza göre öyle yerini almıştır. Yani buradaki mezar sadece bizim vicdanımızı rahatlatmak ya da gözümüze hitap etmesi için güzel ama şehit babası ne oluyor? Ya işte o da onun babasıydı. Peki tüm şehit babalarına öyle lahit mezarlar mı yapalım yani? Onlar sizin çocuklarınız bu memleket için şehit oldu falan diye. Ayrıyeten şehit babalarına da mı övgüler yağdıralım? Hadi diyelim adamın acısını bir nebze hafifletmek için onu yaptık diyelim de yani o mezar o adam da oraya girdikten sonra <laughs> yani sen onun acısını da hafifletiyor musun bilmiyorum. Ama şöyle bir şey olur yani bundan sonraki öleceklere, şehit olacaklara, pardon yanlış söyledim. Şu mesaj verilebilir. Eğer çocuklarınız şehit olursa üzülmeyin. Siz de onun şehitlik mertebesinden faydalanıyorsunuz. Bak sizin mezarınızda böyle eski lahitler gibi yükseğe yapılıyor ve büyük sandukalar içinde saklanacak cenazelerimiz falan. Bana biraz şey geliyor tabii. Yani ben işin duygusallığından daha fazla işin gösteriş tarafı bana tuhaf geliyor. Ne gerek var ya? Yani şehit babasıysa eyvallah mezar taşına yazarsın. Diğer insanlarla beraber mezar taşı yaparsın. Şehit bilmem kimin babası diye de yazarsın. Fazlası Abartı geliyor bana yani. Fazlası nasıl söyleyeyim, gösterişe geliyor. Biz de gösteriş meraklısı bir toplumuz ya, ye kürküm ye hesabı falan. Bunu bazı şeylerimizde yapıyoruz zaten. Yani giyimimizde, kuşamımızda, evimizde, arabamızda falan da, ama mezar taşlarında var yapmasak iyi olur da yapmışız işte. Başka bir de şey var. Aslında lafı oradan başlasam <laughs> iyi olurdu. Biz çok akıllıyız. Mantığı ya da bu felsefe bizi aslında mesleksiz bırakıyor. Biz çok akıllıyız abi. Nasıl yani? Biz o kadar çok akıllıyız ki aslında ne iş olsa yaparız. Onun için hiçbir şey yapamıyoruz. Yapmıyoruz. Mesleksiziz biz. Biz çok akıllıyız ama mesleksiz bir toplumuz. Neden? Meslek öğrenmeye zulmü sayıyoruz kendimiz? Hayır. Çünkü biz çok akıllı olduğumuz için aynı zamanda vatanperveriz. Aynı zamanda milliyetçiyiz. Aynı zamanda Müslümanız. Aynı zamanda mesleksiziz. Ama biz çok akıllıyız. Bu mantık Anadolu insanının %90'ında var. Kimle konuşsam hiç kimse arkadaş başka milletler, başka uluslar ya da başka yerlerdeki yaşayan insanlar bizden daha mı çok akıllılar diye. Bizden çok akıllılar başka bir şey. Acaba bizden daha mı çok akıllılar başka bir şey. Birisi emin olmaktır, birisi sorudur daha henüz. Ama biz de soruyu bile sormuyor. Eminiz. Biz kendimiz çok akıllıyız. Nasıl oluyor kardeşim? Niye o zaman bir arpa boyu ileri gidemiyoruz? Biz Müslümanız çünkü. Ya da biz vatanperveriz çünkü. Ya da nasıl anlatayım? Aç tavuk kendisini dar ambarında görürmüş, lafın kısası. Gittiğim yerlerdeki başka olumsuz, bunlar hepimizin müşterek şeyleri. Olumsuz taraflar da var tabii. Yani olumsuz bu dört şeyin, ne söyleyeyim, ideolojik yaklaşımın. İşte hepimiz akıllıyız, hepimiz milliyetçiyiz, hepimiz vatanperveriz, hepimiz Müslümanız mantığının Anadolu'daki bazı yıkıma yakın şeylerini de gördüm, sonuçlarını. Birincisi zaten kalkınamamışlığın temelinde bu yatıyor hep. Bizi hep böyle asparagas ya da hayal dışı, hayal laflarının, hayal dışı demeyeyim, hayali laflarla avutmuşlar.
Ama son zamanlarda bir şey var. Uyanış var. Yani acaba diyorlar biz bu laflarımız gerçek değil mi? Bizi gerçekten kandırıyorlar mı? Anadolu'daki o Kayseri olayları ve bazı yerlerdeki olaylara baktığımızda ki bunların bir kısmı hala daha dışarı yansımıyor. Bunların bir kısmından halk bayağı muzdarip ve rahatsız. Artık hepimiz Müslümanız lafına çok inanmıyorlar. Yani diyor ki ben senin dediğin gibi Müslüman değilim. Bunların tetikleyicisinin arasında birincisi 25-30 yıldır süregelen bu bir AKP iktidarı ve AKP zihniyeti var. Sürekli kandırılmışlık var. İkincisi de bölgelere fazlasıyla yani bölgenin tahammül edemeyeceği ya da götüremeyeceği kadar yük yüklenmiş yabancı ne diyelim onlara göçmenler var. Yabancı göçmenler oradaki halkı rahatsız edecek boyutlara ulaşmış artık. Yani biz onlara sorarsan ya da bazılarına sorarsan biz Müslümanız, işte bunlara bakalım. Bazıları biraz daha ileri gidiyor. Bunlar da Osmanlı torunu, bunlara bakalım. Osmanlılar da Osmanlı torunuysa sen git orada onlar sana baksın. Yani böyle bir <clears throat> mantıktan bu sonuçta çıkar. Fakat bu biz hepimiz Müslümanız bakalım mantığı yavaş yavaş çürümeye başlamış. Bazı yerlerde diyorlar ki biz eğer hepimiz Müslümansak, pardon şunu şöyle düzelteyim, Müslümansak bizim diyorlar geldiler burada işte bazı bölgelerde gerçekten milyona yakın sığınmacı var. Mesela İstanbul'da da toplamda ne kadar olduğunu bilmiyoruz ki bazı bölgelerde 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon önemli büyük şehirlere aktarsam neredeyse 8-10 milyon sığınmacı var. Bunlar birincisi bizden daha mesleksiz ve daha ucuza çalışan işçiler için bazı gruplar ya da kesimler tarafından cazip geliyor. Çünkü bizim yerli vatandaşın geçinmesi için Türkiye şartlarında asgari ücretinden geçinmek mümkün değil. Ciddi bir ücret ödenmesi gerekiyor onlara. Onların geçinmesi için adam onun geçineceği kadar parayı gözden çıkaramıyor. Dolayısıyla Suriyeli daha ucuza çalışıyor. Bu Suriyelinin daha ucuz çalışmasının altındaki sebepleri kimse araştırmıyor. Yani o sebepler haklı mıdır, haksız mıdır? Suriyeli niye ucuza çalışıyor? Ayrıyeten aldığı parayla geçinebiliyor mu? Hangi şartlarda yaşıyor? Onun yaşadığı şartlarda bizim bir Türk vatandaşı yaşayabilir mi?
Bunları araştırmıyoruz. Eğer onun yaşadığı şartlarda herhangi bir vatandaşını sen yaşamaya zorlarsan olmuyor zaten. Mesela onun 3-4 kişi ya da aile, 2-3 aile bir evde kalabiliyor. İşte daha az ya da daha nasıl söyleyeyim, vasıfsız, kalitesiz yemeklerle idare edebiliyorlar. Daha az besleniyorlar. Elektrik, su masrafları ona göre oluyor. Sosyal faaliyetleri ona göre oluyor falan. Çok az parayla geçinmenin yollarını arıyorlar. Geçiniyorlar demiyorum ama Türkler başka yerlerden gelmişlerdir. Ya da aynı şehirde olsa bile bir çevresi vardır. Alıp satması gerekiyor. Ya da o sürekli bir iş istiyor. Adam diyor ki ben kış da buradayım, yaz da buradayım. Dolayısıyla benim geçinebileceğim kadar para şu olmalıdır. Ben yazın geldiğinde de kışlığımı yapabilmeliyim. Kışın geldiğinde odunumu, kömürümü alabilmeliyim. Ya da doğalgaz faturalarımı karşılayabilmeliyim. Onun için bana şu kadar para lazım diyor. Suriyeli aynı lafı söylemiyor, söyleyemiyor. Onun ihtiyacı yok mu? Var. Biz burada da bir duygu ve din sömürüsüne giriyor aslında. Yani biz zannediyoruz ki dışarıdan gelenler ucuz paraya razılar. Değil. Aslında mecburlar. Ucuz paraya razı değiller fakat mecburlar. Biz o mecburiyetlerini çeşitli şekillerde sömürüp sanki razılarmış gibi gösteriyoruz. Aslında onlarla konuştuğumuzda onların da o paraya razı olmadıklarını görürsünüz. Burada gasp edilen bir kendi vatandaşımızın hakkı var. Biz milliyetçiyiz, biz vatanseveriz, biz akıllıyız, biz Müslümanız diyen bu taraftaki belirli bir grup Türkler ayağa kalkmaya başladılar. Sanki onlar bizden daha çok Müslümanmış, onlar bizden daha çok çalışıyormuş gibi, onlar bizden daha çok fedakarlık ediyormuş gibi algılanmasından da rahatsızlar. Çünkü bu algılamanın ya da bu söylenenin gösterişin doğru olmadığını herkes yavaş yavaş anlamaya başladı. Ben İstanbul'da görüyorum. Bekar evleri var. Bekar aile evleri var. 2-3 aile bir evde kalıyor. Yani birer oda birer oda paylaşmışlar. Mutfak beraber, banyo beraber, tuvalet beraber. 3 aile kendi topladıklarını, eğer aileden de 2 kişi çalışıyorsa belirli bir miktara ulaşıyor. O zaman ev kirasını ödüyorlar. Elektrik, su bilmem şey ihtiyaçlarını karşılıyorlar ama çok sağlıksız bir ortamda yaşıyorlar. Yani sen onları örnek vererek onlar bak burada çalışıyorlar. Dolayısıyla onlara yeten para bize niye yetmiyor diyemezsin. Denmemesi de gerekir.
Bunu sen dediğin sürece bu taraftaki kendi kitleni, kendi vatandaşını kaybediyorsun. Sanki kendi vatandaşın nankör, verilene razı olmuyor, az parayla yetinmiyor, tamahkar, vatanına ihanet ediyor, iyi bir Müslüman değil, din kardeşine karşı kötü davranıyor gibi gösterirsen o da bu sefer dönüyor diyor ki ben kardeşim sizin anladığınız gibi ben iyi bir Müslümanım, iyi bir milliyetçiyim, iyi bir Türkçüyüm ama senin anladığın gibi uzun süre Suriye ile yarışacak ve Suriye ile yarışa girerek ben kazanacağım diyen sömürüye açık olan birisi de değilim ben diyor. Bunun sonucunda yakın zamanda bence bu patlamalar yavaş yavaş olacak. Bunu iktidar henüz göremiyor olabilir de Anadolu'nun bazı yerlerinde maalesef bu tür şeyler var. Lafın başında da söyledim. İdeolojiler artık toplumları birleştirici kaynak olmaktan, birleştirici toplumsal ya da genel söz olmaktan çıkıyor. Yani ben Müslümanım, öbürü diyor ki ben de Müslümanım, ne olacak? Ama diyor senin söylediğin gibi Müslüman değilim. Birisi işte ben memleket sevdalısıyım, vatanperverim dediğinde sen diyor boş gezenin boş kalfasısın, senden vatanperver olmaz. Bir vatana hizmet ancak çalışıp üretmekle olur. Dolayısıyla diyor öyle ben vatanperverim diye diyor elini de tespih zıplatarak bilmem arabasının arkasına bilmem ne bayrağı asarak falan vatanperverlik olmaz kardeşim diyor. Biz gelişmiş Batı ülkelerindeki bilim adamlarının diyelim, yani bu 1800'lerde, 1900'lerde, 1500'lerde itibaren gelişmiş bilim adamlarının hiçbirisinin tabiyetini, milliyetini ya da dinini bilmeyiz. Mesela Einstein'ın, işte Newton'un ya da Edison'un ya da başka birilerinin, aklıma gelenler bunlar. Leonardo da Vinci'nin ya da Van Gogh'un milliyetini, tabiyetini, dinini, hangi eğilimde olduğunu falan bilen var mı? Ben bilmiyorum şahsen. Yani bilen de merak edersen belki öğrenirsin ama insan merak etmeye bile gerek görmüyor. Niye? Edison, ya adam dünyaya yeterince hizmet vermiş. Hatta en iyi hizmeti vermiş bir adam. Hangi milletten olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun aklı başındaki her insan Allah razı olsun demekten kendini alamaz. Ya da İşte Newton işte daha hala yasaları geçerli ya da Einstein yasaları geçerli. Graham Bell, biraz önce düşündüm bir ara adı neydi telefonu bulanın diye. Graham Bell için ben inanın milliyetini bilmiyorum. Hangi milletten, hangi inançtan, gerçek bir katı Hristiyan mı yoksa değil mi bilmiyorum. Ama telefonu ilk bilenin o olduğunu biliyorum ve diyorum ki mesela daha hala şimdi cep telefonu kullan şey. Şimdi sabit telefonları da var, cep telefonları da var. Elime her cep telefonu aldığımda WhatsApp görüşmelerinde falan da ya diyorum bunu ilk icat edenden Allah razı olsun. Ne büyük kolaylık. İşte uzakları yakın etti. İşte mesela birisiyle konuşurken artık görüntülü de konuşuyorsun. Dolayısıyla bunun milliyetini, tabiyetini öğrenmeye ne gerek var dinini? Ama biz bunların yerine yani uluslararası iyi bilim adamları yetiştiremediğimiz için kendimizi iyi Müslüman olmakla övünüyoruz. Yani halbuki bence Bill Gates mesela son zamanların nedir? Milyarderliği boş ver. Bilime en çok hizmet eden bir adam. Apple'ın sahibi kimdi? O öldü. Şimdi aklıma gelmedi de. Onun mesela yaptığı iyilik hangi milletten ya da hangi inançtan olduğunu unutturuyor insana. Değil mi yani? Diyorsun ki ya bu adam böyle bir hizmet etmişse Allah razı olsun. Yani bugün bilime, teknolojiye, insanın getirdiği uygarlık seviyesine büyük katkıları olmuştur bunların. Bunlar yani çok iyi diyelim ki Hristiyan. Çok iyi Hristiyan olsa ne olur? Sıradan Hristiyan olsa ne olur? Ya da hiçbir inançtan olmasa da ne olur? Ben hiçbir inançtan olmamasından kastım, hepimiz biliriz ki bir tane Tanrı var. Ama bilinen <laughs> kadarıyla, bildiğim kadarıyla 4000'e yakınmış da inanç şekilleri. 100 tane de diyelim bilinen yani genel kabul görmüş inanç şekli var diyelim. Bir Tanrı var, 100 tane inanç var. Peki hepsi, bu 100 Tanrı'nın hepsi yanlış yolda mı? 100 Tanrı'nın dediğine bakmayın, pardon. 100 tane dinin hepsi yanlış yolda mı? Yani bir tane hepsinin yönü bir tane Tanrı'ya gidiyor. Onun için ben çok da şey etmiyorum. Yani inançlarda önemli olan kalpten Tanrı'ya bağlanıyorsan aradaki ritüeller bana biraz asparagas gibi geliyor. Önemli olan dediğim gibi Tanrı'ya bağlanmaktır. Ha ateist olursun.
O ayrı bir şey. <laughs> Onlara ben inanmıyorum der. Ben yine onları da hoş görürüm. Olabilir. Herkesin bir Tanrı'ya bağlanış şekli var. Sonuç olarak şunu söylüyorum. Söyleyeceğim. Bu tür bağnaz, banal, çağ dışı düşünce şekilleri, yani ben çok milliyetçiyim, ben çok akıllıyım, ben çok vatanperverim ya da ben çok Müslümanım şeklindeki inanç şekilleri hala daha feodalizmin bataklık kuyularında develenip durmaktır. Yani sen kendi inançların ya da kendi ideolojilerin ne olursa olsun bu mesleğin önüne geçmemelidir. Eğer mesleğin önüne ideolojik olarak bir fikrini öne çıkartmaya başlamışsan sen artık vatanına da, milletine de, aklına da, inançlarına da hizmet edemeyecek duruma gelmişsindir. Yani sen içindeki düşmanı büyütüp karşına ciddi bir düşman çıkarmışsındır. Biz bunu 1000 yıldır Anadolu'da gördük zaten. Yani Anadolu'da Osmanlı dönemindeki yönetimlerde, ondan önceki Selçuklu'da falan gördük. Türkiye'de de hala daha var. Skolastik düşünceden çıkmamız gerekiyor. Yani her düşüncemizi milliyetçilikle, vatanperverlikle, Müslümanlıkla ölçmememiz gerekiyor. Evrensel düşünmemiz gerekiyor. Herhalde yeni yetişen nesil bunu yırtacak gibi görünüyor ama bir eksiklik var orada da. Yani burada bir etki tepki olayı var. Bunu yırtanlar bilinç seviyeleri yükseldiği için değil de etki tepki nefretle yırtmaya çalışıyorlar. Yani onun yerine bu aşırı kandırılmışlığın ya da aşırı duygularının aşırı deforme edilmişliğinin yerine henüz koyacak bir şey bulamamışlar. Bilimle de uğraşamıyorlar. Çünkü bilimle uğraşmak için yeterince eğitimleri de yok. Biz lafın başında da söyledim. Eskiden ne iş yapardın dediğinde serbest meslek diyen adamların ben zannederdim ki zaman içerisinde bu serbest meslek lafı bitecek. Yani serbest meslek ne demek yani? Ben böyle bir meslek var da bunun bir üniversitesi var da ben mi bilmiyorum? Dolayısıyla ben okuyamadım ya da okumadım ya da hiçbir iş yapmıyorum demenin Türkçesidir serbest meslek. Son zamanlarda görüyorum ki serbest meslek erbabı gençler, vatandaşlar artmış. Ellerinde birer diploma var ama hepsi serbest meslek erbabı maşallah.
Bunun karşılığında öbür duyguları da, yani milliyetçilik, vatanperverlik, Müslümanlık duygularının da Anadolu'da sağ olsunlar birincisi iktidar sayesinde, ikincisi Suriyeliler sayesinde zayıfladığını da gördüm. Keşke bunlar zayıflamadan bilinçli olarak yükselseydi, skolastik düşünceden bağımsız olarak, bilinçli olarak yükselseydi, o zaman gurur duyardım ben. Ama bir taraftan cehaletin dibine vurmuştuk, bir taraftan önemli değer yargılarımızı da kaybediyoruz. Allah sonumuzu hayretsin diyeceğim ama maalesef her zaman 2 kere 2 4 ediyor. Yani bütün dualar ne olur Allah'ım 2 kere 2 4 etmesin diye yapılır. Zaten 2 kere 2 4 etsin diye bilinen bir gerçek için dua edilmez. Hani lafın arasında söyledim Bakara 47'ye. Allah diyor ki orada Bakara gitti. Ben İsrailoğullarını diğer toplumlardan üstün kıldım. Bu bir ırkçılık. Peki biz şimdi ne diyoruz İsrailler için? Hep tüm Müslümanlar Allah'ım kahret onu. Olmuyor işte yani. Son bu şeyin gene galiba İran'da bu Hamas'ın liderine vurdu. Buradaydı adam. Adamın adını hatırlayamadım birden. Ama biraz da suçu kendimizde aramamız gerekir. Yani böyle Hamasi nutuklarından değil de bu toplumu iyi eğitip Kur'an'ı da açık seçik sermemiz gerekiyor gözümüzün önüne. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.